Yeni Zelanda'nın İçişleri Departmanı herhangi bir resmi başlık ya da rütbe ima eden çocuk isimlerini yasaklamıştır. 2001'den beri reddedilen majör, dük ve prenses isimleri bunların arasındadır. Albin diye okunan bu isim İsveç'in sıkı isim yasalarını protesto etmede kullanılmıştır. İsveç yasasına göre isim ve soyad kullanılmadan önce yetkililerin onayını kazanması gerekiyor. Ayrıca IKEA ve Metallica isimleri de yasaklı. Ancak Google hala yasal. Ebeveynlerin bebeklere isim koymasının yasak olduğu Malezya'da bu isim hayvanlar, böcekler, meyveler, sebzeler ve renklerden sonra yasaklanmıştır. Almanların aileler için kılavuzu isimler aşağılanmaya yol açacak olmamalı diye belirtmiştir. Yani Osama Bin Laden ya da Kennedy ile birlikte Hitler yasaklandı. Ayrıca Almanya'da yasalar bütün isimlerin cinsiyete özel olması gerektiğini belirtmiş, ne soyadlarına ne de nesne ya da ürün isimlerinin koyulmasına izin verilmemiştir. Portekiz'deki yasak isimler listesinin 41. sayfasına açıkça dahil edilen isimlerden biridir. Diğer yasaklanan isimler arasında Pablo, Olaf ve Nirvana vardır. Bu isimler kraliyet ile bağlantılı, Arap olmayan veya İslam kökenli olmayan kategorisindeki isimlere girdiğinden özellikle Suudi Arabistan'da yasaklanmıştır. Şeytan anlamına gelen Akuma Japonya'da yasaklanmıştır. Rambo, Meksika'da yasaklanan diğer hayali karakterleri de kapsayan 61 bebek isminin olduğu listede yer alıyor. Listedeki diğer isimler James Bond ve Harry Potter'dır. Kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.